Hepimiz Albert Einstein'ı biliriz. Saçları dağınıktı, evet, ama asıl dağınık olan bizim asla anlayamayacağımız şekilde çalışan beyniydi. Peki ya size Einstein'ın düşünme biçiminin aslında bir sır olmadığını söylesem? Ya bu sırra siz de erişebilseniz? Bu videoda hepimizin bildiği o dahi zihnin derinliklerine ineceğiz. Ama sadece bakmakla kalmayacağız, dokunacağız da. Einstein'ın kullandığı zihinsel modelleri, stratejileri, düşünme kalıplarını ortaya çıkaracağız. Ve en önemlisi, bu stratejileri kendi hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi, düşünme şeklinizi nasıl yeniden programlayabileceğinizi keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü bu yolculukta zihninizin sınırlarını zorlayacağız. Einstein gibi düşünmek imkansız değil, sadece biraz cesaret, biraz merak ve tekno hikayenin rehberliğiyle mümkün. Einstein bir keresinde şöyle demişti: önemli olan sormayı bırakmamak. Çünkü her soru yeni bir keşfin kapısını aralar. İşte bu onun dehasının sırrının ta kendisiydi. Doyumsuz bir merak. Bu merak onu sürekli olarak yeni şeyler öğrenmeye ve anlamaya yönlendirdi. Çocuklar gibi her şeyin nasıl ve neden olduğunu sorgulamaktan asla vazgeçmedi. Gökyüzü neden mavi? Bu basit sorular büyük keşiflerin başlangıcı olabilir. Işık hızı gerçekten sabit mi? Bu sorular evrenin temel prensiplerini anlamamıza yardımcı oldu. Zaman neden herkes için aynı hızda akmıyor? Zamanın göreceliği Einstein'ın en büyük buluşlarından biriydi. İşte bu sorular onu evrenin gizemlerini çözmeye iten roket yakıtıydı. Peki ya siz? Siz de bu tür sorular sormaya cesaret ediyor musunuz? Siz de etrafınızdaki dünyayı sorguluyor musunuz? Her gün yeni bir şey öğrenmek için çaba gösteriyor musunuz? Yoksa sıradanlığın konforuna mı kapıldınız? Rahatlık, merakın en büyük düşmanıdır. Unutmayın, en sıradan görünen olgular bile derinlemesine incelendiğinde evrenin en büyük sırlarını barındırabilir. Bir ağacı düşünün. Her yaprak, her dal birer mucize. Sadece yeşil yaprakları ve kahverengi gövdesiyle değil, fotosentez mucizesiyle, güneş ışığını enerjiye dönüştürmesiyle, kökleriyle toprağa nasıl sıkıca tutunduğuyla, rüzgarda nasıl dans ettiğiyle. Her detay birer keşif fırsatıdır. Merakınızı bir çocuğunki gibi canlı tutun. Çocuklar her gün yeni bir şey öğrenmek için can atarlar. Her gün yeni bir şey öğrenmeye çalışın. Soru sormaktan asla çekinmeyin. Bilgiye ulaşmanın en etkili yolu sürekli olarak soru sormaktır. Çünkü her cevap yeni bir sorunun kapısını aralar. Her keşif yeni bir merak konusunu doğurur. Einstein'ın yaptığı gibi neden diye sorun. Bu basit soru büyük keşiflerin başlangıcı olabilir. Ve sonra bir kez daha sorun. Ve bir kez daha. Her soruyla gerçeğe bir adım daha yaklaşacaksınız. Ta ki cevabın özüne ulaşana kadar. İşte o zaman gerçek anlayışa giden yolu aydınlatmış olacaksınız.
İşte o zaman gerçek anlayışa giden yolu aydınlatmış olacaksınız. Bu, bilginin ötesinde bir anlayıştır. Merak, zihninizi besleyen bir yakıttır. Bu yakıt sizi sürekli olarak yeni şeyler öğrenmeye ve anlamaya yönlendirir. Bu yakıtı asla tüketmeyin. Aksine her gün daha da alevlendirin. Merak sizi sürekli olarak ileriye taşıyacak bir güçtür. Çünkü merak, sizi sadece bilgiye değil, bilgeliğe de götürecek olan tek pusulanızdır. Bilgelik, merakın sürekli olarak beslenmesiyle elde edilir. Einstein'ın dediği gibi, hayatınızı yaşamanın iki yolu vardır. Biri hiçbir şeyin mucize olmadığına inanmak, biri hiçbir şeyin mucize olmadığına inanmak, diğeri ise her şeyin bir mucize olduğuna inanmak. Seçim sizin. Diğeri ise her şeyin bir mucize olduğuna inanmak. Seçim sizin. Her gün yeni bir mucize keşfetmek için bir fırsattır. Einstein'ın dehası sadece zekasında değil, aynı zamanda problemlere yaklaşımında da yatıyordu. Onun için her problem çözülmeyi bekleyen bir bilmeceydi ve bu bilmeceleri çözmek için her zaman farklı yollar arardı. Bir soruna takılıp kaldığında onu her açıdan incelemekten çekinmezdi. Bu onun en büyük güçlerinden biriydi. Her zaman yeni bir perspektif arayışındaydı. Tıpkı bir heykeltıraşın bir taşı her yönden inceleyerek içindeki sanat eserini ortaya çıkarması gibi, Einstein da problemleri farklı perspektiflerden ele alarak çözümler üretirdi. Bu yöntem, onun bilimsel keşiflerinde büyük rol oynadı. Einstein her zaman farklı bakış açılarını değerlendirirdi. Bu, onun bilimsel başarılarının temel taşlarından biriydi. Problemleri çözmek için alışılmışın dışına çıkardı. Peki, siz problemlere nasıl yaklaşıyorsunuz? Kendi düşünce kalıplarınızın dışına çıkabiliyor musunuz? Aynı düşünce kalıplarına sıkışıp kalıyor musunuz? Yoksa yeni yollar keşfetmek için zihninizi esnetiyor musunuz? Farklı bakış açılarını keşfetmek için zihninizi esnetmek önemlidir. Meditasyon, yoga gibi pratikler zihninizi açmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, bir soruna sadece tek bir doğru cevap yoktur. Her zaman farklı yollar ve çözümler vardır. Einstein'ın ünlü düşünce deneylerini ele alalım. Bu deneyler, onun farklı düşünme biçimlerinin bir örneğidir. Işık hızında seyahat eden bir trenin içinde olsaydınız ne olurdu? Bu, Einstein'ın en ünlü düşünce deneylerinden biridir. Zaman sizin için nasıl akardı? Bu tür sorular, Einstein'ın zihninde sürekli dolaşırdı. Bu sorular, o dönemde bilinen fizik yasalarına meydan okuyordu. Ancak Einstein, bu meydan okumaları kabul etti.
Alışılmışın dışında düşünerek görelilik teorisinin temellerini attı. Bu, onun dehasının bir kanıtıdır. Siz de günlük hayatınızda düşünce deneyleri yapabilirsiniz. Bu problemlere yeni çözümler bulmanıza yardımcı olabilir. Bir problemi ele alın ve onu farklı açılardan düşünmeye çalışın. Kendinize şu soruları sorun. Bu probleme bir çocuğun bakış açısıyla nasıl yaklaşabilirim? Bir sanatçı nasıl çözerdi ya da bir uzaylı? Farklı disiplinlerden beslenin. Sanat, bilim, tarih, felsefe. Her biri size farklı bir bakış açısı sunar. Her biri size farklı bir bakış açısı sunar. Bu bakış açıları problemlere yeni çözümler bulmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, en yaratıcı çözümler genellikle disiplinlerin kesiştiği noktalarda ortaya çıkar. Bu kesişim noktaları yeni fikirlerin doğduğu yerlerdir. Zihniniz bir kale ise onu tek düzelik duvarlarıyla sınırlamayın. Zihninizi özgür bırakın. Pencereler açın, kapılar inşa edin, köprüler kurun. Zihninizde yeni yollar oluşturun. Farklı düşünce akımlarının zihninizde özgürce dolaşmasına izin verin. Bu yaratıcılığınızı artıracaktır. Çünkü Einstein'ın da dediği gibi, bir problemi yarattığınız aynı düşünce şekliyle çözemezsiniz. Yeni düşünce yolları keşfetmek, problemlerinizi çözmenin anahtarıdır. Chapter 3. Zihin kullanılmadığında paslanan bir araç. Einstein bir keresinde hayal gücü bilgiden daha önemlidir demişti. Bu söz, onun düşünce dünyasının ne kadar geniş ve derin olduğunu gösterir. Bilgi elbette önemlidir ancak hayal gücü, sizi yeni ufuklara taşıyan, sınırları zorlayan, imkansızı mümkün kılma potansiyeli taşıyan bir güçtür. Hayal gücü, insanın yaratıcı düşünme kapasitesini artırır ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirme gücüne sahiptir. Peki, siz hayal gücünüzü ne kadar kullanıyorsunuz? Günlük hayatın monotonluğunda kaybolup gitmek yerine, zihninizi aktif tutmak için neler yapıyorsunuz? Yoksa günlük hayatın rutininde kaybolup zihninizin körelmesine izin mi veriyorsunuz? Zihninizi aktif tutmak için küçük adımlar atmak bile büyük farklar yaratabilir. Unutmayın, zihin de tıpkı bir kas gibidir, kullanıldıkça güçlenir, ihmal edildikçe zayıflar. Zihninizi güçlendirmek için düzenli olarak egzersiz yapmalısınız. Einstein, zihnini sürekli aktif tutmak için farklı yöntemler kullanırdı. Onun için hayal gücü sadece bir kaçış değil, aynı zamanda bir keşif aracıydı. Bunlardan biri de zihinsel canlandırmalardı. Bu teknik, zihninizi yeni ve yaratıcı yollarla kullanmanızı sağlar. Örneğin, ışık hızında seyahat etmeyi hayal eder, kendisini bir ışık parçacığı olarak canlandırır ve evrende yolculuk yapardı. Bu tür hayaller, onun bilimsel düşüncelerini ve teorilerini şekillendirmesine yardımcı olurdu.
Bu zihinsel egzersizler ona yeni fikirler üretmesi ve karmaşık problemleri çözmesi için ilham verirdi. Siz de bu tür egzersizlerle zihninizi geliştirebilirsiniz. Siz de zihninizi eğitmek için zihinsel canlandırmalar yapabilirsiniz. Bu, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı artırmanın harika bir yoludur. Kendinizi farklı senaryolarda hayal edin. Geleceğinizi nasıl şekillendirmek istersiniz? Hangi hayalleri gerçekleştirmek istersiniz? Bu sorular üzerinde düşünmek, zihninizi daha yaratıcı ve esnek hale getirebilir. Zihninizde bu hayalleri canlandırın, detayları hissedin, renkleri görün, kokuları duyun. Bu, hayal gücünüzü daha da güçlendirecektir. Meditasyon da zihni eğitmek için güçlü bir araçtır. Meditasyon, zihninizi sakinleştirir ve odaklanmanızı artırır. Günlük hayatın stresinden uzaklaşın, zihninizi susturun ve sadece nefesinize odaklanın. Bu zihinsel berraklık ve iç huzur sağlar. Meditasyon zihninizi berraklaştırır, odaklanmanızı artırır ve yaratıcılığınızı besler. Yaratıcı düşünme tekniklerini öğrenin ve uygulayın. Beyin fırtınası yapın, zihin haritaları çıkarın, farklı bakış açılarından düşünün. Bu, problemlere yeni çözümler bulmanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, zihniniz sonsuz bir potansiyel kaynağıdır. Bu potansiyeli keşfetmek ve kullanmak sizin elinizde. Bu kaynağı keşfetmek ve kullanmak sizin elinizde. Zihninizi aktif tutarak hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı artırabilirsiniz. Einstein gibi düşünmek bir gecede olacak bir şey değildir. Bu sürekli öğrenme, sorgulama ve zihninizi zorlama disiplini gerektirir. Bu sürekli öğrenme, sorgulama ve zihninizi zorlama disiplini gerektirir. Ancak bu süreç sizi daha yaratıcı ve yenilikçi bir düşünür yapacaktır. Ancak unutmayın, her yolculuk tek bir adımla başlar. Küçük adımlar atarak büyük değişiklikler yapabilirsiniz. Ve bu yolculuğa çıkmaya karar verdiğinizde Tekno Hikaye her zaman yanınızda olacak. Size ilham vermek ve rehberlik etmek için buradayız. Einstein gibi düşünmek bir süper güç gibidir. Bu süper gücü kendi hayatınıza entegre edin ve dönüşümü izleyin. Artık sıradanlığa mahkum değilsiniz. Merakınızı canlı tutun, problemlere farklı açılardan bakın ve zihninizi sürekli besleyin. Eğer bu video sizi motive ettiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda zihninizi daha da ileri taşıyacak yöntemleri keşfedeceğiz. Unutmayın, evren keşfedilmeyi bekleyen gizemlerle dolu ve siz bu gizemleri çözebilecek potansiyele sahipsiniz. Sadece Einstein gibi düşünmeye başlayın.